Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapmış olduğumuz futbol maçı sonuçlarına bakarsak arkadaşlar, Beşiktaş 1-0 ilk yarı 1-0 kapattı. O kupon geldi. Liverpool Arsenal maçı bilmiş olduğunuz üzere ertelendi. Diğer Chelsea Tottenham maçını bekliyoruz. Eğer o da dediğimiz gibi gelirse kuponumuz tutacak. Bugün NBA'de olan maçlar bakıldığında biraz araştırmaları yaptım. Sonuçlarla alakalı iki tane tutabileceğine emin olduğum iki tane maçtan başlayacağım. Orlando Philadelphia maçı. Orlando bilmiş olduğunuz üzere ligin sonunda. Philadelphia'da da ciddi bir ivmeleme var. Embiid sahada. Embiid sahada olduğu zaman benim Philadelphia'ya karşı tutumum her zaman böyle bir hani onlara veresim geliyor ilk sonucunu. Bu yüzden Orlando Philadelphia maçında benim yorumum ilk yarıdan bu işin biteceği olarak düşünüyorum. İlk yarı sonucu 1.28 oranla Philadelphia'ya veriyorum. Diğer maçı da Dallas Golden State ile Indiana Brooklyn arasına gittim, geldim, gittim, geldim. En sonunda dedim ki vardır yine Brooklyn. Bu sefer beni yanıltmaz. Çünkü son iki kuponun bir tanesinden yanıltan takım beni Brooklyn'di. Yani Brooklyn'in kadrosu şu an bakıldığı zaman NBA'nin en iyi kadrolarından biri. Fakat son iki maçtır, son hatta bakalım son 3 maçtır Brooklyn yeniliyor. Bunun yenilmesinin sebebi artık bilmiyorum, Steve Nash'in artık bunlara bir dokundurması gerekiyor. Bakacağız. Bugün Indiana'ya karşı yapacağı, oynayacağı tutuma göre artık ona göre bir hareketlenme geleceğini düşünüyorum Brooklyn cephesinde. Çünkü çok iyi bir kadrosu var. Bu yüzden Indiana Brooklyn'e ben handikaplı maç sonu 2 veriyorum. Indiana'nın Brooklyn'e karşı duracağını inanmıyorum. Evet, gelelim Charlotte Detroit maçına. Charlotte son maçlarda ciddi bir yenilgi serisine bağladı. İki maçın ikisinde de Phoenix'e karşı yenildi. Washington Wizards'a karşı da yenildi. Bugün Charlotte'ın yenileceğini düşünmüyorum. Ama Detroit'e de bence o kadar fark atabileceğini de düşünmüyorum. Bu yüzden handikaplı Detroit'e verebilirsiniz arkadaşlar.
Hızlıca diğer maçlarla alakalı da konuşayım. Washington Houston. Washington şu anda bakıldığında güzel sonuçlar elde ediyor. Houston'ın da zaten kadrosuyla alakalı sıkıntıları da var. Devam ediyor. Zaten görmüş olduğunuz üzere son 7 maçın 7'sinde yenildi. Washington'ın maçı yeneceğini düşünüyorum. Bu yüzden Washington'a maç sonu 1 veriyorum. Golden State Dallas maçına geldiği zaman arkadaşlar ben Dallas'a açıkçası gıcık oluyorum. Luka Doncic topu eline alıyor. Yani 24 sayının 24 saniyenin 24 saniyesinde geçiriyor. Bu yüzden yardımcı olacak Porzingis de yok. Şüpheli olarak gözüküyor. Bu yüzden ben Golden State Dallas maçının kısır geçeceğini düşünüyorum. Ama Golden State'in de vermiş olduğu handikapları da aşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani deplasman takımının 106.5 barajını geçeceğini düşünüyorum. Boston San Antonio, Boston'ın San Antonio'yu geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu 1 ya da handikaplı da verebilirsiniz. Milwaukee Toronto, Toronto son maçlarında ciddi bir ivme yakaladı. Güzel işler çıkardı. Son 3 maçın 3'ünde yendi. Milwaukee'de şaka gibi <laughs> Detroit Pistons'a yenildi. Yani ben Antetokounmpo'lu bu takımın hani nasıl yenildiğini anlam veremiyorum. Tabi bazen böyle iş kazaları oluyor diye düşünüyorum. Bu yüzden bu maç güzel bence yüksek bir skorla biteceğini düşünüyorum. Çünkü Toronto'da ciddi olarak kadrosu tamam. İyi de bir hareketlenme geldi. Antetokounmpo'lu Milwaukee'ye karşı bence iyi bir maç çıkaracaklarını düşünüyorum. İlk yarıdan da işte 1.61 yani 112.5 sayıyı karşılıklı basketlerle geçeceğini düşünüyorum. Minnesota Oklahoma zaten görmüş olduğu üzere Minnesota Oklahoma'yı rahat geçecek. Bu da zaten direkt istatistiklere ve verilere yansımış durumda. Oklahoma'nın da bu maçın Minnesota'nın alacağını düşünüyorum. Sacramento Atlanta maçı, bu biraz benim aklımda soru işareti getiren bir maç oldu. Ya bununla alakalı da benim son maçlardaki performanslarına bakıp düşüncem, iki takımın da böyle inişli çıkışlı grafikleri var. Ama dün gerçekten Lakers'a karşı Sacramento kafa kafaya gitti. Bu yüzden hani Sacramento'nun da durumu iyi. Young'lı Atlanta'nın da son maçlarda kaybetmesi ama yani bu maçın da karşılıklı yüksek oranla biteceğini düşünüyorum. Yani Sacramento'nun da Atlanta'nın da iyi sayılar atacağını düşünüyorum. Yani barajları aşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sacramento'nun ve Dallas'ın, Atlanta'nın, yani Sacramento'nun benim görüşüm Sacramento'nun 113.5 sayı geçeceği yönünde.
Portland Miami bu maçta Lillard oynuyor. Yani Portland'ın handikaplı şekilde maçı alacağını düşünüyorum. 6.5 oranla. Her ne kadar maçın favorisi Miami olarak görülse de Portland'ın 6.5 sayı yiyeceğini düşünmüyorum. Denver Utah maçına gelirsek, Denver da benim çok gıcık olduğum takımlardan. Yani o yüzden Denver'ın da çok, yani benim gıcık olduğum takımların mantığı şu: sayı atamıyorlar, sayı da yemiyorlar. Yani bu yüzden NBA biraz da şov oyunu arkadaşlar. O yüzden burada da benim Denver Utah maçında yani baktığınız zaman eğer tercih yapacaksa tabii ki Utah'ı tercih ederim. Diğer taraftan da alt üst olarak da Denver'ın çok sayı atacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bir de dönmüşler ev sahibine 110, 111. Bakalım ne vermişler. Hem yani 110, 112, 112 sayıyı ben Denver'ın atacağını düşünmüyorum. Ama garanti olsun diye söylersek, sorarsanız ben bunun işte 1.56 ile maç sonu Denver Utah olarak veririm. Evet dostlarım, maçların hepsini yorumladım. Elimden geldiği kadar sizler için analizler yaptım. Umarım yapacağınız kuponlarda muvaffak olursunuz. Dediğim gibi ilk başta verdiğim iki maçla alakalı bunları oynayabilirsiniz. Boston Brooklyn maçına ve Philadelphia maçına güzel şekilde girebilirsiniz. Orlando Philadelphia, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Orlando Philadelphia ve Indiana Brooklyn. Orlando'nun ne dedik? İlk yarı 2 ya da evet ilk yarı birinci yarı 2 kalsın arkadaşlar. Indiana Brooklyn'in de handikaplı maç sonu 2 ya da birinci yarıda direkt girebilirsiniz. Ama siz yine ilk söylediğimiz her zaman tutar. Bu şekilde bırakın. Umarım arkadaşlar katkıda sağlamışımdır sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Sizden ricam kuponlarımız geliyor. Arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, çevrenize kanalımızdan bahsedin. Abone olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.